Herhangi bir sebeple dişlerimizi kaybettiğimizde oluşan boşlukların ön ve arkasında e, sabit dişlerimiz varsa, implant yaptırmak için yeterli sosyoekonomik durumumuz mevcut değilse, diğer bir tedavi seçeneği köprü sistemleridir. Köprü sistemleri çok uzun yol, yıllardır işleyen sistemlerdir. Gelişen teknolojiyle beraber e, materyal ve metotlarda değişiklikler olmuştur. Bu materyallerden birisi zirkonyumlardır. Zirkonyumlar metal destekli porselenlere göre estetik yönden bir adım daha öne çıkarlar. Çünkü ışığı emmeleri ve geçirgenlikleri iyi olduğu için daha parlak ve daha doğal bir görüntüleri vardır. Sağlık açısından değerlendirdiğimizde zirkonyum destekli porselenler ve metal destekli porselenler arasında ciddi bir fark yoktur. Biyouyumluluk açısından iki malzemeyi karşılaştırırsak eğer, her iki materyal de biyouyumlu materyaller olup metal destekli porselenlerin içerisindeki metaller bazı alerjik hastalarda alerjik reaksiyonlara sebep olabilmektedir. Özetle eğer hastalarımızın yaptıracağı sabit restorasyonlar ön dişleri de içeriyorsa zirkonyum yap, zirkonyum destekli porselenler yaptırmalarını öneririz.